Görürseniz falan bana da haber verin, olur mu? Eyvallah. Vay arkadaş ya.
Yok değil mi bir şey?
Cemile, iyi misin? Ne oluyor ya? Sakin abla. Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen?
Abla. Ya abi kusura bakmayın.
Nasılmış? Ha? Nasıl oluyormuş can korkusu ha?
Aile arası.
Sus lan.
Mehdi nerede?
Aa.
Yüzü yok mu çıkmaya?
Abla.
Sa
Mehdi! Mehdi çık
Abi.
Sakine abla.
Ya Sakine.
dışarı!
Sakine abla.
Mehdi!
Delirdin mi sen Sakine abla?
Sakin.
Mehdi!
Gece gece delirdin mi ya? Taş atıp cam kırmak ne demek, bizim ödümüz koptu burada.
Aa, korktunuz mu? Demek korktunuz. Ya alt tarafı bir cam kırığı. Neden korktunuz ha? Çağır o Mehdi'yi buraya.
Ya.
Çağır, benim ona iki çift lafım var Mehdi.
Ya, ya
Sakin abla, tamam.
Mehdi!
yetmedi mi daha? Ne istiyorsun daha?
Mehdi!
Şikayetçi olmadınız mı?
Gel buraya.
Daha ne istiyorsunuz benim kardeşimden ya? Yetmedi mi?
Ya Sakine. Sen ne yapıyorsun kadın? Delirdin mi ya? Delirdin mi sen ya?
Sen konuşma. Sen hiç konuşma. Hiç konuşma Bayram. O Mehdi buraya gelecek.
Ya,
Bana hesap verecek. Benim kızımın arabasının camını patlatmak neymiş anlatacak bana.
ya araba diyor hala. Hala araba diyor.
Tamam Cemile.
Mehdi buraya gel.
Bizim canımız yanmış bizim.
Tamam.
Bizim canımız gitmiş canımız.
Mehdi.
Tamam.
Bizim ablamız öldü.
Cemile tamam.
Ablamız öldü, bu çocuk neler yaşadı.
Oh, Mehdi çık diyorum sana.
Tamam.
Biraz bir insaf edin ya.
Tamam. Tamam.
Mehdi
İnsaf.
Tamam.
buraya gel.
Biraz.
Tamam. Sakin abla, tamam.
Ya.
Mehdi yok. Bilmiyoruz nerede abla, tamam. Cemile sen de bir dur, Allah rızası için bir durun abla ya. Abla tamam bak seni de anlıyorum. Kızın için endişeleniyorsun. Ama abla biz ne yapalım ya, biz ne yapalım? Bilmiyoruz abla.
Ya.
Tamam Cemile, sakin.
Ya. Ya ben, ben ona inandım ben. Ben ona oğlum dedim be oğlum dedim. Ben ona canımı emanet ettim. Ben kızımı emanet ettim be ona. Onu sever dedim. Onu sayar dedim. Korur benim kızımı dedim ya. Ama ben, ya ben kurda kuzu emanet etmişim be. Bana bakın, söyleyin o Mehdi'ye. Bir daha benim kızımın yanına yanaşmasın. Eğer yanaşırsa, bak eğer yanaşırsa karşısında beni bulur ha. Beni bulur. Beni bulur.
Sakine nereye gidiyorsun kadın?
Ah be Sakin abla ya.
Kadın bekle beni, bekle Allah'ım ya.
Ya.
Tamam Cemile, tamam tamam.
Ya beklesene beni Sakine. Ya Cemile Nuh kusura bakmayın kurban olayım ya.
Biz ne zaman böyle olduk ya? Biz ne zaman böyle olduk Nuh?
Tamam sakin geçecek hepsi.
Cemile abla, ne oluyor? Yok bir şey Benal. Sen geç içeri. Benal gözünü seveyim geç içeri. Yok bir şey. Tamam.
Tamam. Tamam canım. Tamam. Tamam hepsi hallolacak. Tamam. Geçecek hepsini atlatacağız.
Ablam, ben öldüm öldüm dirildim. Sen neredesin bunca saattir ya?
Abla, Benal'in ne işi var burada?
Ya bebek... Yani doktor demiş ki işte yalnız kalma. Yani yanında biri olsun demiş. Onun kızcağızın da kimsesi yok işte buraya gelmiş bizim yanımıza. Bebeğin sağlığı için yani zaten ne kaldı şurada doğuma?
Eyvallah abla, eyvallah. İyi yapmışsın, Allah razı olsun senden. O kızı da bir başına zaten öyle bırakmamak lazım. Bizi de kafa mı kaldı ki? Neyse ben iyi olduğumu bilin istedim, o yüzden geldim. Abla sen merak etme sakın. Bu işi halledeceğim. Sakın üzme kendini. Gideceğim şimdi zaten.
Dur oğlum nereye gideceksin lan? Kapıda ekip var. Seni görseler tutuklayıp götürecekler. Yapma etme, inat etme ne olursun bak. Gel şu işi güzellikle çözelim. Beraber gidelim karakola teslim ol kendin. Güzel güzel meramını anlat. En fazla bir iki gün tutarlar sonra salarlar zaten. O zaman ne istiyorsan onu yaparsın emmi oğlum.
O birkaç günde o kadar çok şey değişebilir ki kardeşim. Ama sen bunu anlamıyorsun. Eyvallah. Ben de Zeynep'in aklı daha fazla kirlenmeden ona bu mevzuyu anlatmam lazımdı. Yoksa beni tamamen bırakacak.
Ablam böyle yapma gözünü seveyim. Ben nasıl oldum biliyor musun akşama kadar? Sana bir şey olacak diye korkumdan benim kalbim duruyor gibi oldu Mehdi. Bak ne yapalım biliyor musun?
Biz üçümüz gidelim karakola. Tamam mı? Hep beraber gidelim. Biz sana kefil olalım. Anlatalım, kötü bir niyetinin olmadığını anlatalım. Yani bir zarar bir şey gelmeden çözelim bu işi Mehdi, ne olur.
Abla ben Zeynep'e zarar verir miyim hiç ya? Senin aklın alıyor mu ya? Sen kardeşini hiç mi tanımıyorsun? Gözünü seveyim abla ya. Benim öfkem o herifeydi abla. Zeynep'e olabilir mi sence böyle bir öfkem? Ama bunu anlatmam gerekiyor Zeynep'e.
Oğlum yapma. Bak yine saçmalıyorsun emmoğlu. Hem de bu sefer çok ağır saçmalıyorsun. Yapma böyle, mevzuyu iyice büyüteceksin ya.
Ben mi saçmalıyorum kardeşim? O herifle Nermin annesi bu kızı dolduruyor diyorum size. Beni niye anlamak istemiyorsunuz siz ya? Beni olmadığım bir adam gibi göstermeye çalışıyorlar. Ben daha geçen gece o kızla birlikte kaldım. Gözümün içine bakıyordu. Beni sevdiğini biliyorum. Ben Zeynep'e anlatmadan bu mevzuyu bitirmeyeceğim abla. Ona her şeyi anlatacağım.
Mehdi iyi değil. Hiç iyi değil o. Ne seni dinliyor ne beni dinliyor. Biz ne yapacağız?
Cemile, ben diyorum ki polise biz teslim edelim. Tamam anlıyorum kardeşim ama bak benim de canım ciğerim, tamam mı? Böyle yaparsak bu sefer gidip bir delilik yapamaz. İstese de yapamaz, tamam mı? Ben korkuyorum Cemile, gerçekten çok korkuyorum. Bak bu Barış'ı fena halde kafaya takmış durumda, gidip adama bir şey yapacak diye çok korkuyorum Cemile.
Yapar mı öyle bir şey?
Bilmiyorum ki. Baksana. Baksana sağlıklı görünmüyor, hiçbir şey anlamıyor. Bak şu an biz bu durumdaysak her şey Mehdi'nin bu öfkesi yüzünden değil mi? Günden güne de bu öfkesini büyütüyor. Bir sonrakinde bu öfke kime neye patlayacak bilmiyorum. Korkuyorum Cemile. Yani daha büyük bir şey olmasından, geri dönülemez bir şey olmasından, bir şey yapamamaktan korkuyorum Cemile. Cemile, bak yanlış anlama. Söylerken bile zorlanıyorum ama. Bu Burhan denen de anasının karnından katil doğmadı değil mi? Sonuçta bu adamın daha önce herhangi bir cinayeti falan yoktu değil mi? Ama olaylar buraya geldi.
Ne diyorsun o sen? Mehdi Burhan gibi mi? Ha? Mehdi ile Burhan birmiş. Bir daha sakın böyle bir şey deme. Sakın.
Mehdi. Mehdi aç şu kapıyı. Mehdi hadi. Bak azıcık bir hakkım varsa senin üstünde. Aç şu kapıyı Mehdi. Mehdi. Bak ben getireceğim sana Zeynep'i. Yemin ediyorum bak getireceğim. Ben kendim getireceğim sana Zeynep'i. Ne istiyorsan anlatırsın sonra. Şimdi karakola gidelim beraber.
Hayır. Ya. Cemile, müsaade.
Hayır ne oluyor? Hayır.
Ne? Ne yapıyorsun? Ne?